Kimseye etme minnet, kimseye etme minnet, kimseden bekleme medet, bekleme medet, bekleme medet. Sevgidir en büyük servet, sevgidir en büyük servet. Gün gelir, günün gelir, bulursun kıymet. Bir bakarsın olur sürpriz, bir bakarsın olur sürpriz. Kalbinde sevgi filiz, sevgi filiz. Sevmeliyiz, bilmeliyiz, sevmeliyiz, bilmeliyiz, vermeliyiz, görmeliyiz, görmeliyiz, görmeliyiz. Üzülme, üzülme, dertlenme, dertlenme. Keşfet, keşfet içindeki sevgiyi, etme şikayet, etme şikayet. Bulursun elbet, bulursun elbet. Gün gelir kıyamet, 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 kıyamet. Olmaz, olmaz, sevgidir kıymet, sevgidir Kıymet. Bir bakarsın olur sürpriz, bir bakarsın olur sürpriz. Kalbinde sevgi filiz, sevgi filiz. Sevmeliyiz, bilmeliyiz, sevmeliyiz, bilmeliyiz, sevmeliyiz, bilmeliyiz, vermeliyiz, vermeliyiz, görmeliyiz, bilmeliyiz.